Yok daha söylemem. Önce benim konuşmam lazım. Ondan sonra söylemem lazım. Durumlar karışık. Ya server açarız da o 200 tane whitelist lazım ya. <laughs> Bir 200 tane whitelist lazım arkadaşlar. <clears throat> Tabii konudan hiçbir şey haberdar olmayan arkadaşlar ne diyor amına oyun bu diyor da. Şov yapma abi. Siktir git. Ne şovu oğlum? Konuşturtma beni şimdi, şovmuş. Şovu millet yapmış, ben yapmamışım. Şovu millet yapmış, millet. Millet şovun içinden geçmiş, böyle kol gibi geçmiş. Kol gibi geçmiş böyle. Ondan sonra abi Eightborn nerede? Başvuru yakalarsın Sertaç'ım. Başvuruyu yakalaması gerekiyor. Böyle başvuru elimle vereceğim ben böyle. Elimle al diyeceğim. Başvuru sana kardeşim. Neyse bu konuları deşmeyeceğim. Bir Discord'a gideyim bakayım. Discord'da durum ne? Discord'da bir kalabalık var. Ha ha. Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Öyle.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Arkadaşlar chat Eightborn'u soruyor. Ne zaman açacakmış?
Kimliği belirsiz birisi. Ne? Efendim?
<laughs> Chat Eightborn'u soruyor arkadaşlar.
Abi açsan ne yapacağız? 5 kişi rol yapacağız.
<laughs> Ay, şu an Eightborn oyuncuları beni izliyorsanız.
O kadar whitelist kaldı herhalde.
Oh.
Bence bir şey demene gerek bile yok ya, anlamışlardır.
Şöyle dürüst.
Yok hepsine söylemiyorum canım. %85'ine söylüyorum. <laughs> Hepsine değil. %85'e söylüyorum. Neyse karıştırmayacağım bu durumları.
90 bile olabilir.
Şimdi değil. Şimdi değil. Ama konuşacağız. Sana satış mı yaptılar abi? Yok. Kendilerine satış yapmışlar.
<chuckles> Görüp görebileceğiniz en garip ticaret.
Bunlar ayrı konular. Siktir edin. Şimdi bunlara girmeyelim. Bu küçük dokunuşlarım birkaç kişi kendisi zaten şu an böyle izliyordur.
Güzel yeni.
Yani biraz zaman geçsin üstünden bir bizi analizimizi yapalım, ondan sonra konuşuruz. Artık.
Analiz yapacak farklı firmalar da var zaten. <laughs>
Kesin Warp'a geçtiler.
Analizi.
Yok lan öyle bir mevzu değil. Sunucu mevzuları değil arkadaşlar. Ne siktirin. O kadar merak ettim gece <laughs> uyuyamayacağım.
Ne ya arkadaşlar, şu artık server 2 yılda 2 ay açılırsa zaten öyle olurluk falan bir durum yok. Bu oyunculuk ya of hemen nerelere çektiniz bu oğlum be.
Çok alakasız.
Çok çok başka bir boş yere kafanızda bir şeyler kurmayın.
Bence boş yere kurcalamaya da bir anlam yok.
Yani öyle server evet kapalı, ben hep söylüyorum. Yani RP yapmak isteyenler olabilir, bizi beklemek zorunda değiller falan. Bunlar ayrı konular. Konunun başka serverda oynamakla başka server'a geçmekle falan geçebilir oğlum. Şeyle mi tutuyoruz insanları?
Biri bir sunucuyu değiştirse o bizim için yüz karartıcı bir şey olmaz ki.
Yani kendi bilir de siz şimdi tabii konudan çok habersizsiniz.
Alışmayız bile.
Ama anlat da dinleyek, meraklanın. Ben de meraklıyım ya. Ben de merakla <laughs> bekliyorum şu an. Benim de bazı cevaplara ihtiyacım var. Bekliyorum. Onlar geldikten sonra hep beraber konuşuruz.